Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minezzenbi kemen la zenbeleh.
Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbeleh.
Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir.